Evet. Herkese selam. Bugün en sevdiğim idman olan göğüs arka kol idmanı var oğlum. Göğüs arka kol idmanı. Saat on buçuk, on otuz üç hatta bakayım. Aynen on otuz dokuz saat. İlk önce gene dumbbell incline atacağız. Şey, benchlere devam. Aynı şekilde. Ondan sonra arka kol takip edecek. Derse girmem gerekiyor. Yedim ders. İlk derse girdim, yani yedim. Dedim ki zaten boş bir şey anlatıyordu. Derse gireceğim. İdmana gideyim. Akşamına edit yapacağım. Zaten anca yetişecek. Yani çok konuşmaya gerek yok. Evet, böyle idmana geldi. İlk hareketimiz dumbbell bench devam edeceğiz. Şimdi dumbbell'a gireceğim. Arkası dolu biraz. İnşallah çekim yapacağız. Ben niye kaldım böyle?
Huh? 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 Your master. I'm your master. I'm your master. I'm your Who your master? Who your master? I'm a master. I'm a master. All praises due. Yeah. You now listening to the master, the broadcaster. Hundred watts bringing disaster. You know, I seen it.
Dumbbell bench bitti. Incline'e geçtim şimdi. Amına koyayım. altmış L B S arıyorum sabahtan beri. altmış L B S yok ama.
You know, I'm a master like a pastor. When I talk, people listen. Got questions I wanna ask ya. First of all, do I look like a ring man?
Ah. Incline bench de bitti dumbbell'da. Gene yetmiş L B S ile attım. Güzel attım. Son iki tekrarda tekrar ne yapalım? Son iki sette spot istedim. Sağ olsun iki set spotladı. Orada neyse gücüm çıkmadı. Bak ilk setki gibi yapamadım diğer setleri. Gene hissiyatım iyiydi ama boşa gitmedi yani. Neyse şimdi fly'a geçtim. Fly'da devam edeceğiz.
Blowing smoke and leave. I'm the master of the ceremony. Why you staring, homie? Master of my dojo. Got a taekwondo flow though. I'm the master of my flow, man. I spit hot bars like propane. I got a white girl like cocaine. I'm the master of my domain. Child, please, shit. Let it rock. Let it rock. Uh, uh, let it bump. Let it bump. Uh, let it knock. All praises due to the master. I'm your master.
Evet. Anlık olarak fly'ı da bitirmiş bulunmaktayız. Yine fly iyi geçti. Hissiyat güzel gene her zaman gibi devam. <coughs> Koyayım. Şimdi alttan yukarı çekiş yapacağım göğüs için. En sevdiğim hareketlerle biri. Hadi o harekete de geçelim. Onda da bir dört setimiz var. Ondan sonra göğüs bitiyor, arka kola geçeceğiz.
All praises due. You can call it a masterpiece, belly of the beast, underground sound catastrophe. Yeah, ain't no limit of passing me. This behind the music, lyrics the all.
Sadece bir seti koydum gene amına koyayım. Arka kol idmanına geçtim. Dediğim gibi ya iki hareket ya da üç hareket belli olmuyor ne olacak. İlk arka kol hareketi bitti. Gibi skull crush'ı gene atayım. Klasik. Bugün üç hareket atacağım. Bu konudaki pump. Harika. Oh. Telefon gidiyor.
Mağaradan çıkmış bulunmaktayız. Stadyumda şu an bir maç oynanıyor. Göstereyim ama. Döndüremiyorum kamerayı. Allah kahretsin ya. Salam. İdman güzeldi. Amınıza koyayım. Hala amına koyayım. Biraz gizliyim. Her zaman gibi. Yoruldum. Yarın sırt idmanı gelecek. Takipte kalın. Haydi görüşürüz.